Merhaba arkadaşlar, kanalıma mutfağıma hoş geldiniz. Bugün ben mutfağımda e, kabak yemeği yapacağım arkadaşlar. Ben şöyle gördüğünüz gibi beş tane kabağım vardı. E, ailenizin durumuna göre bu kabak sayısını çoğaltır veya azaltabilirsiniz. E, bunun miktarını kendiniz ayarlayacaksınız arkadaşlar. Onları şöyle şu şekilde dilimledim. E, şöyle şurasını bir alıyorum. Videoyu uzatmamak için öbür günleri daha önceden hazırladım. Çok ince yaparsanız arkadaşlar e, kağıt gibi oluyor. Çok da ince dilimlemeyin kabaklarınızı. Şöyle bunları tuzlayacağım. Her birini on beş dakika e, suyunu bırakmasını isteyeceğim arkadaşlar. E, daha sonra ayrıntıları sizlere göstereceğim inşallah. Kabakların bir yandan suyunu e, salmasını beklerken diğer yandan ben de üzerine sürülecek e, sosunu hazırlayacağım arkadaşlar. Burada şöyle e, bir fincan yağ koydum, zeytinyağı koydum. Burada şöyle büyük bir diş e, sarımsağım var. Onu şöyle ufalayacağım. Ve yağımın içerisine şöyle bir çay kaşığı kırmızı toz biber koyacağım. Siz severseniz acı pul biber de koyabilirsiniz. Şöyle çay kaşığının ucuyla da e, karabiber koyuyorum. Sarımsağımı da ekliyorum. İsterseniz sarımsak sayısını artırabilirsiniz. Fakat ben sarımsağın kokusunu pek sevmiyorum. Onun için az koydum. Sosumu da bir kenara alıyorum. Şöyle kaldırıyorum. Şimdi şöyle bir tavamın içerisine şöyle yine yarım fincan kadar zeytinyağı koyuyorum. Kabaklarım da suyunu bırakmış. Tuzladıktan sonra hemen onları şöyle bir mutfak havlusuyla sularını aldıracağım. Aldırdığım kabakların hemen şöyle suyunu aldığım kabaklarımı tepsime yerleştireceğim arkadaşlar. Hepsini güzelce kurulayın. Mutfak havlusu da olur veya temiz bir bezle de bu işlemi yapabilirsiniz.
Kabaklarımın hepsini kuruladım. Şimdi sosun üzerine sürüp fırına vereceğim. Ben sosuma şöyle yarım çay kaşığı da nane ilave ettim arkadaşlar. Fırınımı da iki yüz dereceye açtım. Isınmaya bıraktım. iki yüz derecelik fırında kabaklarımı yirmi beş dakika pişireceğim. Şimdi kabaklarım pişerken ben de kabaklarımın üzerine koyacağım. E, iç harcını hazırlayacağım arkadaşlar. Burada şöyle şu büyüklükte iki tane soğanım var. Bir tanesini gördüğünüz gibi doğradım. E, burada üç tane küçük havucum var. iki yüz gram e, mantarım var. Yağım burada e, kabaklarım üzerine sürdüğüm harcımdan sos kaldı. Onu da ziyan etmiyorum. Tavamı koyuyorum. Güzelce sıyırıyorum. Soğanlarımı doğradım. Onları bir kenara alıyorum. Şimdi havuçlarımı doğrayacağım. Küçük küçük rendelemeyeceğiz arkadaşlar. Havuçlarımızı doğrayacağız bu şekilde. Rendelediğimiz takdirde havuçlarımız sulanma yapar. Şöyle küçük küçük havuçlarımızı doğrayacağız. Bu şekilde yapalım arkadaşlar. İşimiz kolaylaşsın. Yağım ısındı. Hemen soğanımı koyuyorum. Siz isterseniz e, harç içine de iki diş sarımsak ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi ben sarımsağı çok yemiyorum. Onun için koymadım. Ama benim sosumun içerisinde biraz sarımsak sosu kaldı zaten. Onunla da idare ettireceğim. Bunlar yumuşayana kadar bu şekilde kavuracağım. Ben diğer yandan da mantarımı doğrayacağım. Mantarlarımı da bu şekilde yine küçük küçük doğruyorum.
Mantarlarımda iki tane yeşil biberimi de doğradım. Şimdi artık e, bunları da havucumun üzerine döküp bunları da güzelce kavuracağım. E, havucumla beraber güzelce eridiler. on dakika falan. Bunları ayrı kavurdum arkadaşlar. Hemen şöyle mantarımı ilave ediyorum. Biberimi de ilave ediyorum. Bunları da güzelce kavuracağım, soteleyeceğim. Daha sonra kabaklarımın üzerine koyacağım arkadaşlar. Damak tadına göre bir koymayı unutmayın arkadaşlar. Mantarlar suyunu saldı arkadaşlar. Mantarlar suyunu salıp tekrar çektikten sonra iç harcımız hazır olacak. Biraz daha kavrulması gerekiyor. Biraz sabırlı olacağız bu konuda. İç harcını hazırlarken, kavururken biraz sabırlı olacağız arkadaşlar. Artık mantarlarım suyunu çekti gördüğünüz gibi. Ocağımı kapatacağım. İç harcım da hazır. Ocağımı kapatıyorum artık. Şimdi iç harcımı kabaklarımın üzerine eşit bir şekilde koyuyorum. Şöyle şekilde arkadaşlar. Şimdi üzerlerine biraz şöyle galeta un döküyorum. En sonda kaşar rendesi koyuyorum. Ve önceden ısıttığım yüz seksen derecelik fırında yemeğimi yirmi dakika daha pişireceğim arkadaşlar. Mutlaka deneyin. Çok güzel bir yemek evde bulunan malzemelerle. Videomu buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyorum.
Bolca kaşarını da döktüm. Yemeğim fırına gitmeye hazır. Evet arkadaşlar, yemeğim de pişti. Çok da güzel şöyle bir yemek. Kokusu mutfağı deviriyor. Halen daha kenarlarından e, kaynıyor. Çünkü hemen fırından çıkarıp e, sunum yapmak istedim. E, sunum tabağına almıyorum. Çünkü yemeği daha var. Gerekirse tekrar bu şekilde fırına sokup yemeğimi ısıtacağım arkadaşlar. Mutlaka deneyin. Bir videom daha sonuna geldim. Bir başka videomda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.